Merhaba arkadaşlar, lps Bloom kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir tane Azerbaycan'da çaldığım bir eseri çalacağım. Başlıyorum. Ama arkadaşlar Azerbaycan'ı sayacağım. Lütfen şey yapmayın. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 3. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3. Biliyorum arkadaşlar biraz kısa oldu. Aslında bu kadar bir şey. Yani böyle bir bakmayın, çok kolay bir şey. Ben bunu piyano çalıyorum. Şimdi bir şey çalıyorum. İşte böyle bir şarkı var ya Azerbaycan'da, onu da çalıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olun. Bir abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Ona uygun bir tane video çekeceğim. Yani söz veriyorum, bir tane video çekeceğim ona uygun. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Görüşürüz. Bugün çok sevinçliyim. Neyse, video oynadık. Görüşürüz.